Ah. Çek hadi.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün biz babamla paten sürme challenge yapıyoruz. Ee, paten daha dün aldık biliyorsunuz ki. Ee, Marinadan mı? Dün doğum günü vardı. Ondan herhalde ondan gördüm Alina'dan. Öyle küçücük bebek onun için almıştı. Benim için almamışlar. Sinirlendim, ağlamaya başladım. Tabii ki de dün de Alina'nın doğum günü. Babamla beraber vlogumuzu başlatalım mı baba?
Başlatalım. Nereye gidiyoruz şu an?
Şu an
Normalde Tuzla Port'a gidecektik ama fikir değiştirdik. Nereye gidiyoruz?
ee, evet, Viaport Marina arkadaşlar.
Viaport Marina'ya.
Şu an kendimi çekiyorum babam diye.
Tamam, şu an bence durdurabiliriz. Vlogumuza devam ederiz sonra.
Evet, çünkü biz gelince size haber vereceğiz.
Evet, kapat.